Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün derin dalış yapacağımız konu dopamin devrelerinizi yakmış olabilir misiniz? Büyük ihtimalle yakmış olabilirsiniz. Bildiğiniz bir konsept değilse, şu an hayattan aldığınız keyif büyük miktarda azalmışsa, kitap okumak, ders çalışmak, antrenman yapmak ya da kardiyo yapmak gibi zorlu aktiviteler size zor gelmeye başladıysa, büyük ihtimalle dopamin sisteminizde kontrol edemediğiniz bir takım mekanizmaların etkisi altına girmiş olabilirsiniz. Ve benim klinik pratiğimde çoğu duyduğum şikayetler de bu yönde. Antrenmana gitmek istemiyorum, işte kitap okumak, dil çalışmak istemiyorum. Benim için zor gelen görevler gitgide daha da zor gelmeye başlıyor. Şimdi bunu görmek günümüzde çok daha normal. Neden? Çünkü dopaminerjik sistemimizi uyaracak binlerce uyaranımız var. Eskiden olmadığı kadar. Bu kadar uyaran varken dopamin sistemimizin bizim kontrolümüzden çıkıp sosyal medya olsun, bağımlılıklar olsun birçok yere kayma olasılığı daha yüksek. O yüzden şu anda dopamin ile ilgili bunun nasıl çalıştığını, nasıl yönetilmesi gerektiğini bilmek tarihte hiç olmadığı kadar bir insanın hem hayat tatmini için hem de başarısı için önemli. Ben de bugün size ne vereceğim? Dopamin masterclass niteliğinde dopamini ömrünüz boyunca nasıl yöneteceğinizi öğreneceksiniz. Dopaminizi daha net, daha dengeli yönetebilmek için nasıl teknikler uygulamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Zor görevler yapmak için, kendinizi, iradenizi geliştirmek için bu sisteme nörobilimsel olarak nasıl davranmanız gerektiğini alıp bu videodan gideceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim videolarım eğlenceli değil bence. Daha çok bir ders gibi düşünebilirsiniz. Yani hayat, nörobilim ve psikoloji hakkında okulda verilmemiş bir ders. Yani ben de burada aslında çizerek, tahtaya çizerek bir şeyler anlatmaya çalışıyorum size. Bu noktada zaten içeriklerim Dr. K'ye fazlasıyla benziyor. Kendisi de geçmişte bir oyun bağımlısıymış, sosyal, asosyal bir insanmış, anksiyetesi varmış. Ben de böyleyim. Benim de geçmişimde oyun bağımlılığı var, asosyallik var, birçok problem var. Bu işin içinden çıkmış, kendini geliştirmiş ve bu alanda da eğitim almış bir insan olarak ben bu noktadan size öğrendiklerimi ve beni daha iyi konuma getiren şeyleri klinik pratiğimle ve aldığım şu anki yüksek lisans eğitimindeki teorik pratikle de birleştirerek size vermeye çalışacağım. Şimdi gelin dopamini domine edelim. Şimdi arkadaşlar ilk anlamamız gereken şey, zihnimiz, bizim zihnimiz sonsuza kadar bir aktiviteden alacağı keyfi sürdürmek için yaratılmamıştır. Çünkü bizde homeostaz denen bir şey var ve bizim için bir aktivite ya da aldığımız bir madde, alkol ne kadar keyif verici olursa olsun o an, gelecekte bunun her zaman daha fazlasını isteyecek şekilde programlanmış bir beynimiz var. Şimdi dopamin anlatırken grafik çizmek gerçekten en sevdiğim şeylerden biri. Gelin şöyle grafiği çizeyim. Sizin için daha anlaşılır çizmeye çalışacağım. Çünkü el yazım pek okunaklı değil sanırım. Şöyle bir Şöyle bir şey düşünelim. Şu sizin baseline dopamininiz olsun. Yani gün içerisinde hiçbir şey yapmadığınız takdirde dalgalanmayan dopamin miktarınız 10 olsun. Burası da 0 olsun. Burası da 20 olsun. Şimdi siz bir şeyi ilk defa yaptığınız zaman, ilk defa bir şey kullandığınız zaman, ilk defa bir oyunu oynadığınız zaman, ilk defa porno ve mastürbasyon yaptığınız zaman ya da çok uzun bir aradan sonra porno ve mastürbasyon yaptığınız zaman ne olur? Normal dopamin seviyeniz buradan şuraya zıplar, öyle değil mi? Hani uzun süre mesela porno mastürbasyondan uzak durmuşsunuzdur ya da uzun süredir şeker yememişsinizdir. Uzun süreden sonra yediğiniz şeker ya da yaptığınız bu eylem inanılmaz keyifli gelir size, değil mi? Evet, yediniz. Evet, burada çok çok keyifli geldi size. Çok keyifli yazalım, tamam mı? Şimdi bunun devamında dopamin doğası gereği sürekli yukarıda kalmaz ve regüle olmaya programlıdır. Ama dopaminde şöyle bir sistem de var. Eğer dopaminerjik sisteminize zarar verecek aktivitelerle dopamininizi yükseltirseniz bu aynı oranda da düşmeye meyillidir. Ama merak etmeyin, bu düştükten sonra gün içerisinde siz aynı eylemi defalarca kez ard arda yapmadığınız sürece bu kendi kendine regüle olacaktır. Tamam, regüle oldu. Aradan bir gün geçti ve siz aynı eylemi, porno ve mastürbasyonu ya da yediğiniz şekeri ya da Reels kaydırmayı, uzun süredir Reels kaydırmıyorsunuz ve yeni kaydırmaya başladınız. Yine yaptınız. Bu sefer ne oldu? Bakın. Aynı keyfi vermedi. Görüyor musunuz? Düşüyor. İşte burası en tehlikeli kısımlardan biri. Tamam, yine düştük. Burada biraz kötü hissettik. Bazı kişilerde şöyle oluyor. Şimdi düştü ya, kötü hissettim. O zaman hadi bir daha Reels izleyeyim. Çok kolay bir şekilde devreleri yakabiliyorlar. Reels izledim, kapattım. Çok sıkıcı oldu, yine düştü. O zaman yine Reels izleyeyim. Hani gün içerisinde adam boşluk bile bırakmıyor ve çoğunuz bence bunu yaşıyorsunuz. Eliniz telefonunuza gidiyor ve sürekli olarak o sıkılma anındaki dopamin eksikliğini kompense etmek için sürekli olarak beyniniz zaten telefonu eline almaya alışmış. Şimdi diyelim ki bu böyle devam etti ve siz bunun bilincinde değilsiniz. Ne olacak bu sefer? Normal hissetmek için Reels kaydırmak, porno mastürbasyon yapmak, oyun oynamak ve şeker yemek zorunda kalacaksınız. Bunları yapmadığınız bir gün burası olacak. Yapmadığınız gün düşük. Bu sefer normal hissetmek için ne oldu? Bunları yapmak zorunda kaldınız. Şimdi buradaki adam bana gelip diyor ki hocam ben ne ders çalışabiliyorum, ne odaklanabiliyorum, ne zor işler yapabiliyorum, ne idman yapabiliyorum, ne diyet yapabiliyorum. Tabii ki yapamazsın güzel kardeşim. Bak sen dopamin sistemini sadece uyaracak şeylerle donatmışsın. Donattıktan sonra da mesela senin yaptığın şeyler işte Reels izlemek, porno mastürbasyon, Reels izlemek, şeker yemek ya da binge Netflix izlemek. Binge Netflix izlemek ne demek? Durmadan bir dizi izlemek. Şimdi senin sistemin diyor ki bizim normalimiz bu.
Sen de diyorsun ki normalin buyken beynine diyorsun ki hadi ders çalışalım. Hadi dil öğrenelim. Hadi spor yapalım. Hadi diyet yapalım. Hayatımızı iyileştirecek şeyler bunlar olacak. Şimdi beyniniz size ne der? Ben gelişmek istemiyorum. Ben dopamin istiyorum. Ve bunlar bana dopamin vermeyecek. Çünkü neden? Sen bana yüksekleri öğrettin. Sen bana hep yüksekleri gösterdin ve benim devrelerimi buna alıştırdın. Şimdi buna alıştırdıktan sonra sen kalkıp aynı sisteme hadi kardeşim ders çalışalım, hadi beyin <laughs> işte dil çalışalım, hadi beyin kardiyo yap 30 dakika derseniz ya beyniniz size aşağıdan hadi uza buradan kardeşim ben sana bunları yaptırmam diyecektir. Şimdi bu tam olarak nedir? Bu burnout olmuş, devreleri yanmış bir dopamin sisteminin özetidir arkadaşlar. Devreler yanmış. Devreler nasıl yanmış? Yani siz bunu arkadaşlar aylardır yapıyorsanız, aylardır Reels kaydırıp Twitter'da gezip porno mastürbasyon yapıp diyet yapmayıp şeker yiyip hiçbir şekilde sadece hedonistik şekilde hayata yaklaştıysanız ne oldu? Devreler yandı. Şimdi burada ne görüyoruz? Ders çalışamıyorsun, dil çalışamıyorsun, spor yapamıyorsun, diyet yapamıyorsun. Kendine yüklediğin zor görevleri yapamayacak hale geldin. Peki ne yapacağız? Bizim için her şey bitti mi? Hayır, bitmedi. İşte şimdi tam olarak burası da çözüme doğru gittiğimiz alan. Burada bir şeyi netleştirmem lazım. Bakın arkadaşlar, dopamini her yükselten şey düşürmek zorunda değil. Bazı aktiviteler, bildiğimiz bazı aktiviteler dopamin seviyemizi yükseltirken dopamin seviyemizde herhangi bir düşüşe sebep olmadan bizi gün içerisinde daha dengeli bir sisteme sahip olmamızı da sağlayabilir. Ben ilerleyen aşamalarda bunu da size vereceğim. Bakın buraya kadar anlamış olmamız çok önemli. Neden? Çünkü sistemin nasıl burnout'a, nasıl kısa devre yapmasına ya da sistemin nasıl devrelerinin yandığını anlamış olmamız çok önemli. Ne dedik baştan? Bizde homeostaz denen bir şey var. Bize durmadan dopamin veren aktiviteleri beynimize dayarsak bu sefer beynimiz sürekli daha fazlasını isteyeceğinden dolayı bir noktadan sonra kullandığımız, uyguladığımız şeyler Reels izlemek, porno mastürbasyon, video seçememeniz porno izlerken ya da şekeri artık çok daha tatmin edici bir düzeyde almak istemeniz, yemekten sonra karbonhidrat yeseniz bile şeker yemeden tatmin olmamış hissetmeniz, bunlar hepsi belli bir noktaya geldikten sonra beyin diyor ki ya sen bana o kadar yüksek şeyler verdin ki ben artık daha düşüklerine tabi değilim. İstemiyorum. Sen benden bunları yapmanı istesen bile ben sana bunları yaptırmayacağım. Odak problemi yaşayacağız, motivasyon problemi yaşayacağız, aksiyon problemi yaşayacağız ve sen bunların sıkıntılarını çekeceksin ve bu işin içinden hiçbir zaman çıkamayacaksın.
Bu sistemi anladık mı? Anlamamız lazım buraya kadar net bir şekilde. Bu sistemi anladıktan sonra size çözümü verebilirim. Bu sistemi anladıktan sonra bunu sürdürülebilir bir şekilde hayatınıza uygulayabilirsiniz. Çünkü yarın öbür gün biz bu sistemi düzelttik diyelim. Siz aklınıza şöyle bir şey geldi. Diyelim ki bir gün diyetinizi bozdunuz, tamam mı? Sonraki gün yine aklınıza diyeti bozmak geldi. Ama sonra bu videoyu hatırladınız. Dediniz ki evet, bu bana dün güzel gelmişti. Şu anda da bana çekici geliyor. Neden? Çünkü beynim bana şu sinyali veriyor. Dün biz bunu yedik, dopamin aldık ve bugün yersek yine benzerini alacağız. Ama ben beyninize bir mekanizma daha eklemek istiyorum. O da şu. Evet, biz bunu dün yedik, dopamin aldık. Ama bugün bir daha yersem bunun verdiği dopamin miktarı azalacak ve yarın benden daha fazlasını isteyecek. Tamam mı? Bu bizim fren mekanizmamız olacak. Buna bahsedeceğim ilerleyen aşamalarda. Şimdi gelin bunun çözümünden bahsedeyim. Arkadaşlar, dopamin detoksu diye bir şey duydunuz. Dopamin detoksu güzel bir pratik ama eksik anlatılıyor. Çünkü tamam, hadi her şeyi kestik. Az önce size gösterdiğim düzene bakın. Dopamin detoksunun mucizevi kısmı şurada bir şeyleri bıraktıktan sonra kendi kendine regüle oluyor olması. Tamam mı? Dopamin detoksu bu yüzden çalışır. Siz ne kadar devreleri yakarsanız yakın, bu muhteşem bir haber bu arada. Devreleri ne kadar yakarsanız yakın, ya böyle 15 yıllık kokain bağımlısı olmadığınız sürece bu devreler bir süre sonra kendine gelecektir. Şimdi nasıl geleceğini size anlatayım. Diyelim ki devreleriniz fena bir şekilde yandı. Tamam mı? Uzun süredir az önce bahsettiğim şeyleri yapıyorsunuz ve uzun süredir sisteminiz şöyle gözüküyor. Şöyle, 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 şöyle ve hayattan keyif alamaz hale geldiniz. Bakın şu son çizdiğim iki dalga, şurası bir insanın hayattan keyif almadığı noktaya gelmiş demektir. Hayattan keyif yok. Tamam, bakıyoruz dopamin sistemine. Dopamin sistemi yanmış bir şekilde, hayattan keyif yok. Hatta normal hissetmek için az önce bahsettiğim bir takım aktiviteleri yapıyor ve odaklanmakta zorluk çekiyor. Ders çalışmakta, zor işler yapmakta zorluk çekiyor. Şimdi burada ne dedik? Siz eğer bir aksiyon almazsanız bu sistem kendini regüle edecek güzel kardeşim. Yani sen diyelim ki bunların hepsini yapmayı bıraktın. Yani AKA dopamin detoksuna girdin. Dopamin detoksuna girdikten sonra ne olacak? Senin yanmış sistemin diyelim ki aktiviteleri bıraktın, şuraya düştü ve diyecek ki dopaminim nerede? Beyniniz diyecek ki dopaminim nerede? Siz de diyeceksiniz ki bu sefer yok. Bu sefer sana hiçbir şey vermeyeceğim. Peki burada ne hissedeceksiniz? Aşırı sıkılmak. Sıkılmak, kötü duygular size saldıracak.
En çok size saldıracak olan şey sıkılmak olacak. Zaten sıkılmak size diyecek ki hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım. Neden bana bunu yapıyorsun diyecek beyin. Lütfen beni bu düşük dopamin seviyesinde bırakma. Neden bize acı çektiriyorsun? Şimdi bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, 7 gün sonra ne oldu? Regüle olduk. Şimdi 4. veya 5. gün bir fark edeceksiniz ki ders çalışabilmeye, iradenizi kontrol edebilmeye, zor işleri yapabilmeye başladınız. Tamam mı? Ya bu sır değil arkadaşlar. Dopamin detoksu yapan herkes buna ulaşır. Asıl önemli olan şey dopamin detoksundan sonra bunların içerisinde denge sağlayabilmek. Şimdi size vereceğim protokol tam olarak şöyle. Diyelim ki bu videoyu izliyorsunuz ve dopamin sisteminiz aynı şu şekilde burnout olmuş, mahvolmuş, odaklanamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Zaman geçiyor ve hayallerinizi kovalayamıyorsunuz. Yaşlanıyorsunuz ve hayatınızda belki bir şey değiştiremiyorsunuz. Şimdi burada uygulayacağımız birinci protokol, evet, burada popüler psikolojiyle beraber gitmek zorundayım. Dopamin detoksu. Carl Jung'un çok sevdiğim bir sözü var arkadaşlar. Denge sağlamak istiyorsanız, eğer hayatınızda bu uçta yaşadıysanız, mesela dopaminerjik sistemde, dengeyi yakalamak için bir süre diğer uçta vakit geçirmeniz gerekir. Burası tam olarak dopamin detoksu, burası tam olarak burnout oluyor. Jung'un anlatılarına göre. Jung çok sevdiğim bir psikolog. Pek anlatmıyorum burada ama belki daha derine girdiğimiz zaman onu da konuşuruz. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Burada 4. 5. gün irade yerine geliyor. Burada sizden istediğim şey 7 gün detoks yapın. Bakın bu dopamin detoksu yapın gidin dedi demeyin. Önemli olan dopamin detoksu değil. Önemli olan dopamin detoksundan sonra nasıl bir protokol izleyeceğimiz. Çünkü diyelim ki 7 gün bıraktın. Tamam da sen dopamin sistemini bundan sonra kontrol etmeyi bilmiyorsan yaptığın dopamin detoksu o yüzden hiçbir işe yaramayacak. O yüzden sosyal medyada izlediğiniz o dopamin detoksu videoları işe yaramıyor. Önemli olan dopamin detoksu yapıp sistemi refreshledikten sonra, yeniledikten sonra uygulayacağınız sofistike stratejileri nasıl yapacağınız. Bunu kimse vermiyor. Benim derdim bugün size bunu vermek. Şimdi burnout'taydık, ne yaptık? Dengeyi yakalamak için 7 gün detoks yaptık. Şimdi detoksun bir takım kurallarından bahsedeyim. Arkadaşlar detoksta sıkılmanız lazım. Sıkılmanızı önleyecek aktiviteleri de yapmıyorsunuz. Şimdi burada yasak olan aktiviteler neler? Reels yok. Kesinlikle kısa video yok. Ya Instagram'ı mı silersiniz? YouTube'u mu silersiniz? Hiç bildiğim, yani orası beni ilgilendirmiyor. Ama kısa video izlemeyeceksiniz. Porno ve mastürbasyon yok. Kesinlikle yok bunlar. Sisteminizi uyaracak herhangi bir şeyin olması bizim bu düzenin gidişatını sekteye uğratacaktır. Tamamen bozacak mıdır? Zannetmiyorum.
Şeker yok. Kesinlikle şeker yok. Şeker de aynı şekilde sistemde zıplamalara sebep olacak bir uyarıcı. Bununla beraber mümkünse Netflix kullanımı minimumda. Ya bu şey değil arkadaşlar. Hadi müzik bile dinlemeyeceğiz. Ya hiç oturacağız bir odada böyle duvar izleyeceğiz. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Hani kitap okuyabilir. Dopaminerjik sisteminizi bozacak zararlı aktivitelerden uzak durun yeter. Başka bir şey istemiyorum sizden. 3. Kesinlikle ama kesinlikle online oyun yok. 4. Alkol, madde ya da cigara. Kesinlikle bunlar yok. Sigara değil de. Şu biliyorsunuz bunun neyden bahsettiğimi anladınız diye düşünüyorum. Bunlar yok. Arkadaşlar bakın. Dopamin sisteminizi tetikleyecek ve sıkılmanızı önleyecek bir takım aktiviteler yaptığınızı biliyorum benim burada anlattıklarım dışında. Sağlıklı ve sağlıksız olarak bunu kendiniz ikiye ayırmanız lazım. Size ani olarak keyif verip sizi düşüren her şeyden uzak durmalısınız. Bakın, arkadaşlarla buluşmak buna dahil olmayabilir. Kitap okumak buna dahil olmayabilir. Film izlemek buna dahil olmayabilir. Eğer bunu savunma mekanizması olarak kullanmıyorsanız. Tamam mı? Bir şeyi savunma mekanizması olarak kullanıp kullanmadığınıza sizin karar vermeniz lazım. Yani bakın, bu videoları izlemek bile sizin için bir savunma mekanizması olabilir dopaminerjik sistemde. Yani her şeyi bıraktınız. İşte ben kişisel gelişim videoları izleyeyim. Bu iyi bir şey. Sıkılmanı önlüyor. Ne anladık bu işten? Yani ben senin sisteminin regüle olmasını istiyorum. Ama sen bunları bırakıp kendini kandırarak sırf o sıkılma periyodundan kurtulmak için bundan uzak duruyorsun. Nerede bu işin anlamı? Umarım ana fikri anlamışsınızdır detoksun. Asıl mevzu detoksu bitirdikten sonra başlayacak. En önemli kısma geldik. Dikkatleri alalım. Şimdi detoksu bitirdik. Bayağı iyi hissediyoruz. Detoks illüzyonu geldi. Yani şu an bütün dünyayı fethedecek şekilde kendimizi hissediyoruz. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ders çalışabiliriz, kitap okuyabiliriz, dil çalışabiliriz. Dünyanın en başarılı adamı olacağız. Şirket kuracağız. <laughs> Bu şeyi böyle satıyorlar size. Dopamin detoksunu. Şimdi arkadaşlar asıl mevzu buradan sonra başlıyor. Arkadaşlar çevrenizde uyaranlar hala var. Tamam, bir hafta detoks yaptınız ama telefon elinizde. Pornoya erişiminiz var. Dışarıda markete gitseniz çikolata alabilirsiniz. Her şeye erişiminiz var değil mi? Şimdi önceden bahsettiğim beyninizin diğer tarafındaki mekanizmayı hatırlayın. Bir taraf diyor ki ya bunda çok iyi dopamin var. Bunu yapalım. Ben diğer tarafta şöyle bir mekanizma oluşsun istiyorum sizin için. Eğer bugün yaptım tamam yapabilirsiniz. Detokstan sonra az önce sizin için yasakladığım şeyleri yapmaya tekrar başlayabilirsiniz. Ama burada şöyle bir kuralımız var. Yaptığınız şeyleri dengeli olarak yapmak zorundasınız. Porno mastürbasyon üzerinde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Porno izlemeyin lütfen. Bakın bu bağımlılıkla ne kadar çok savaşabiliyorsanız savaşın. Ne kadar az tüketebiliyorsanız tüketin.
İzlemeyin. Mastürbasyon yapabilirsiniz. Haftada 2-3 yapılmasının suçluluk duygusuyla entegre olmadığı zaman zarar verilmediği bulunmuş. Bununla ilgili çok detaylı bir videom var. Kanalımda bulabilirsiniz. Ama porno izlemek başlı başına gerçekten kötü bir şey arkadaşlar. Çok detayına girmek istemiyorum. Uzak durabilirseniz daha iyi olur. Şimdi diyelim ki burada normal gününüz nasıl geçiyordu detokstan önce? Her gün oyun oynuyor, her gün şeker yiyor, her gün porno mastürbasyon yapıyor her gece. Böyle bir haldeyseniz detokstan sonra bunlara sınırlandırılmış haliyle hayatınıza devam etmeniz lazım. Yani her gün mastürbasyon yapıyorsanız bunu haftada 2'ye düşürün. Her gün şeker yiyorsanız bunu düşürebildiğiniz kadar haftada 2'ye 3'e düşürün. Bunun yerine sağlıklı yiyecekler eklemeye çalışın diyetinize. Her gün günde 5 saat Reels izliyorsanız bir sınırlama ekleyin ve bunu 20-30 dakikayla sınırlayın. Bakın bunlardan tamamen uzak durmak mümkün değil arkadaşlar. Bakın teknoloji çağındayız biz. Hani bu dediğim için gidip bir mağarada yaşamanız lazım. Biz modern insanın modern teknolojiye de ayak uydurarak adapte olmuş bir şekilde nasıl hayatta bunu regüle ederek ilerleyeceğini çözmeye çalışıyoruz. 20-30 dakikayla sınırlayın. Bakın bu dediklerimi devreleri yanmış bir dopamin sistemindeyken yapmak neredeyse imkansız. Çünkü iradeniz çok düşük. Biz burada dopamin detoksunu iradeniz yerine gelsin ve dengeyi oturtabilelim diye uyguluyoruz. Şimdi dengeyi oturttuk birincisi. Şimdi derdimiz dengenin çok bozulmaması. Bir şeyi ard arda yapmamamız. Şimdi ne dedik? Mastürbasyonu indirdiniz. Pornodan uzak duruyorsunuz. Sonra haftada 2-3'e indirdiniz yediğiniz şeker miktarı ve izlediğiniz Reels'ı da 20-30 dakikaya indirdiniz. Bakın beyniniz ne diyecek biliyor musunuz? Hadi daha fazla mastürbasyon yapalım. Hadi 5 kez yapalım. Benim zihninizde bulunmasını istediğim mekanizma size şunu demeli. Bak bunu bir kez yaptım. Evet keyifli geldi ama şu an yine beni tuzağa çekiyorsun. Yine yapmamı istiyorsun. Ama ben bunu tekrar yaparsam tavşan deliğine götüreceksin beni ve ben bundan her zaman daha fazlasına ihtiyacım olacak. O yüzden bir kez yaptım. Keyifliydi, eyvallah. Başımın üzerine koydum ve bu haftanın sınırı bu kadardı. Mesela şeker yediniz ve sonraki gün beyniniz dedi ki hadi idmandan sonra markete gidelim, şundan alalım, işte şöyle şeker şöyle sipariş verelim, şöyle diyeti bozalım. Beyninize şunu demeniz lazım. Bak bunu dün yaptım ya da bugün yaptım ya da 2 gün önce yaptım. O zaman keyifliydi. Bugün de yaparsam bunun keyfini yok etmiş olacağım. Bunu kendinize diyebilmeniz lazım. Bunu dedikten sonra fren mekanizması devreye girecektir ve tam olarak bu videonun en önemli konsepti olan dengeyi yakalamış olacaksınız. Böyle fonksiyon gösteren bir beyin arkadaşlar hem hayattan keyif alacaktır hem de Zor işleri yapabilecektir. Bizim tam olarak istediğimiz bu değil mi? Arkadaşlar keşiş olmak istemiyoruz ama hedonistik bir insan da olmak istemiyoruz. Hayat çok kötü oluyor. Benim size burada sunduğum şey her iki tarafında meyvesini yemek. Dopamin dengenizi bozmayın. Aynı zamanda hedonistik yaşamdan tamamen uzaklaşmış bir insan da olmayın. Tam olarak denge. Şimdi denge hiçbir zaman popüler değildir sosyal medyada. İşte dopamin detoksu, her şeyi yok et, işte <laughs> 10 günde fethet falan filan. Öyle değil. Bizim derdimiz tam olarak burada dengeyi sağlamak. Dengeyi sağlarken de zihninizde oluşturmanızı istediğim frenleme sistemine ihtiyacınız var. Frenleme sistemi yoksa beyninizin dopamin ihtiyacı tarafından ele geçirilmiş bir insan olarak hayatınıza devam edersiniz. Ve beyninizin verdiği her emre boyun eğerseniz arkadaşlar dopaminerjik sistem olarak sonunuz yine devrelerinizin yanmasıyla sonuçlanır. Diyelim ki yanlışlıkla devreleri yine yaktınız. Ne yapacağız? Aynı protokolü tekrar uygulayın. Tekrar detoksa girin, tekrar dengeyi sağlamaya çalışın. Yine mi başarısız oldunuz? Bir daha deneyin. Bizim derdimiz dengeyi yakalamak, dengeyi bozmamak. Şunu biliyoruz ki bu sistem regüle oluyor. Abicim bu sistem regüle oluyor. Sıkıntı yok. Bizim derdimiz bunu yakmamak, bunu burnout'a götürmemek, bunu çok dengesiz dalgalı bir hale getirmemek, haftada 7 gün mastürbasyon yapmamak, 8 saat Netflix izlememek, günde bir bölüm izleyin. Her gün. Okeydir değil mi zaman ayrıldığı zaman? Ama günde bir bölüm izlerseniz her gün izlediğiniz bir bölüm keyifli olur. Haftada 2 kez şeker yerseniz yediğiniz şekerler size keyif verir. Ama haftada 7 gün şeker yerseniz keyifli olmayı bırakacaktır. Aynı zamanda daha zor aktiviteleri yapmanıza engel olacaktır. Hafta her gün 7 saat 8 saat ekran süreniz varsa arkadaşlar bu sefer daha az tatmin edici gelecektir size hayat. Burada unutmayalım fren mekanizması ve denge. Şimdi bu protokol diyelim ki bozdunuz. Tamam, hiç sıkıntı yok. Restart. Yeniden başla. Yeniden başla. Yine dengeyi kurmayı dene. Zaten bunu pratik ede ede arkadaşlar bu mevzuyu bitireceksiniz. Merak etmeyin. Bunu bir kez denediniz. Bir hafta detoks. Detoks devamında dengeyi yakalamaya çalıştınız. Sonra başınıza çok kötü bir şey geldi. Ekran sürenizi 8 saate çıkardınız. Her gün diyetinizi bozmaya, kötü beslenmeye, spora ekmeye başladınız. 2 hafta geçti. Devreler yine yandı. Aklınıza yine bu video gelsin. Detoksa girin, yine dengeyi korumaya çalışın. Zaten hani bu insanın bir yılına baktığımız zaman arkadaşlar, size şöyle bir timeline çizeyim. Bir yıllık bir zaman çizgisi olsun. Bakın arkadaşlar, sadece burnout olduğunuz zaman dilimi bunlar. Değil mi? Neden? Çünkü burada detoks yapıyorsunuz. Burada denge var. Burada bozdun. Burada detoks, denge, bozdun.
Detoks, denge, bozdun. Tamam da yılın büyük bir kısmı zaten ya detokstasın ya dengedesin. Yani istediklerini yapabiliyorsun, zor işleri yapabiliyorsun. Yılın küçük bir kısmında da istediklerini yapmaman çok da problem değil. Burada da mükemmelliyetçiliği aradan çıkarmış oluyoruz. Bugün size verdiğim şeyleri bozabilirsiniz. Bozmanızda sıkıntı yok çünkü tekrar yapabilirsiniz. Tekrar yaptığınız bu demek şu demek değil yani kendinize boşu boşuna acı çektirmeyin arkadaşlar. Hani bunu bir kez yapabiliyorsanız yapın. Dengeyi koruyabiliyorsanız koruyun. Ama biz sonuçta insanız. Başımıza kötü şeyler gelebilir. Çok fazla negatif duygu hissedebiliriz. Ve bu sefer bu dopaminerjik aktivitelere tekrar gireriz. Tekrar girdiğimiz zaman da yine dopamin devrelerini yakabiliriz. Yaktıktan sonra da bu protokolü hatırlayın. Beyninize fren mekanizmasını tekrar kurun. Mantığını vererek fren mekanizmasını kurun. Kendinize şunu diyebilin. Ben bunu bugün de yaparsam, ben bunu yarın da yaparım, sonraki günde yaparım ve bu yavaş yavaş ondan aldığım keyfi azaltacak ve beni bir döngüye sokacak. Bu sefer hayatımda istediğim şeyleri yapamayacağım. Bunu kendinize diyebildiğiniz zaman işte o zaman bence insan Pro Max <laughs> gibi bir canlıya dönüşürsünüz. Dopaminerjik sistem kontrolü çerçevesinde. Arkadaşlar bunun önemini anlatamam size. Bakın bunu bilmeyen biri ya bildiğiniz düşük seviyede fonksiyon göstermek zorunda kalacaktır hayatı boyunca. O yüzden bunu bilmek gerçekten çok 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 önemli. Yani bu videoyu lütfen unutmayın. Ya bir şekilde aklınızda bulunsun. Deneyin, kesinlikle denemenizi öneririm. Bu benim de uyguladığım bir protokol bu arada ama uzun süredir dengede olduğum için tekrardan detoksa girme ihtiyacı pek hissetmedim. Duygularımı regüle edebildiğimden dolayı. Deneyin, tecrübelerinizi yorumlarda belirtmenizi isterim. Biliyorsunuz yorumları gördüğüm zaman beni motive ediyor. Daha fazla video çekmemi sağlıyor. Yardımcı olabiliyor olmak. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.